Teravih namazı kaç rekattır? Soru: Selamun aleykum hocam. yirmi rekatlık teravih namazı var mıdır? Cevap: Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat ve selam Efendimiz Resulullah'a, ehli beytine, ashabına ve yolunu takip eden müminlere olsun. Teravih namazı nafile ibadetlerden olup rekat sayısı ile ilgili bir sınırlama getirilmediğinden dolayı Müslümanlardan bazıları sekiz, bazıları yirmi rekat kılmaktalar. sekiz rekat kılanların delili şudur. Ayşe radıyallahu anha validemiz Ramazan ayında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin namazı sorulunca dedi ki, ne Ramazan'da ne de diğer vakitlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem on bir rekatın üzerine çıkmazdı. Önce dört rekat kılar, güzelliğini ve uzunluğunu sorma, sonra bir daha dört rekat kılar, yine güzelliğini ve uzunluğunu sorma. Sonra üç kılardı, dedim ki ey Allah'ın Resulü, vitir kılmadan mı uyuyorsun? Dedi ki, ey Ayşe, benim iki gözüm uyur ama kalbim uyumaz. Buhari. Bu hadise göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teravih namazını uzun uzun sekiz rekat kılmış ve akabinde üç vitir kılarak on bire tamamlamıştır. Teravih namazının herhangi bir sayı ile sınırlı olmadığını savunan alimler şu delile dayanmışlardır. İbni Ömer radıyallahu anh dedi ki, bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gece namazını sordu. Dedi ki, gece namazı ikişer ikişerdir. Eğer sizden biriniz sabah namazı girmesinden korkarsa, kıldığı namazı teklemek için bir rekat vitir kılsın. Buhari ve Müslim. Buna binaen mezhep alimleri teravih namazının rekat sayısı hakkında değişik görüşler getirmişlerdir. Bu konuda ihtilafın bir sakıncası yoktur. Kıyamın uzunluğuna göre azaltılıp çoğaltılabilir. Sekiz rekattan daha fazla kılınacağını söyleyen selef alimi çoktur. Ebu Hanife, Şafii ve İmam Ahmed'in tercih edilen görüşüne göre yirmi rekat kılınır. İmam Malik otuz altı rekat kılınır demektedir. Medine halkının otuz altı rekat kıldıklarını söyler. on üç rekat kılınabileceğini söyleyen alimler de mevcuttur. Teravih namazı hem ferdi hem de cemaatsel olarak kılınabilir. Ömer radıyallahu anh hilafeti döneminde yirmi rekat kılındığı, başka rivayetlerde sekiz rekat kılındığı sabittir. Allah-u Teala en doğrusunu bilendir. Allah'a hamd ve Resulü Muhammed'e salat ve selam olsun. Davamızın sonu alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd etmektir. Musa Ebu Cafer.
متوحدين.